Evet, bugün Oğuzhan'la Brawl Stars oynuyoruz. Ee, bu arada bu benim yan hesap. Gördüğünüz gibi yan hesabım. Ee, şimdi e, şöyle bir yan hesabımın karakteri, yirmi üç tane karakterim var. En az kupayı seçin zaten. Şöyle hangisi seçelim? Bence e, Otis olsun. Ya da Mike olsun. Dynamike. Ee, hemen hazır verelim. Arkadaşlar bu benim yan hesabım. Ana hesabımı daha sonra göstereceğim. Ee, ana hesabımda yani ben bu vid-, ben bu kanala tam tamına bir aydır video atmıyorum, iki aydır. İşte bu bir iki ay sonra, yani ben en son yirmi sekiz e, bin kupaydım. Bakalım e, bugün e, kaç kupa olacağım, yani bir ayda, bir ay önce yazıyordu orada. O yüzden öyle. Ve bakalım ne olacak. Bunlar bot olduğu için şöyle öldürebiliriz ne kolayca. Hoppa. Tamam. Okey. Tamam. Okey. Helal. Güzel başladık. Güzel başladık. Hesabı da kasıyorum. Ee, tekrar oyuna basalım. Böyle videoda şey sıkılmayın diye hemen durdururum videoyu. Şu an maçtayız. Geçelim şöyle. Ee, video on beş dakikalık olacak. Okey. Tamam. Benim yani sekiz tane hesap var. O kadarcık hesap var. Bekle. Ya. Abi ya. Agar az kalsın şey videoyu kapatıyordum. Neyse. Geçelim şöyle. Al al al. Bunlar boz zaten. Al. Okey. İyi yaptık. Hop yirmi yedi kupa geldi. Hop yüz yirmi D P geldi. Güzel. Güzel. Evet geldim tekrar. Gördüğünüz gibi. Yani şimdi atamadım. Yani artık atacağım. <coughs> Çünkü bazen sıkıntılı oluyor. Neyse. Şimdi neyse başlayalım. Hemen başlayalım. Arkadaşlar durun.
Tamam, geldik. Az önce videoyu durdurdum. Yani bir eksiklik vardı. Ya sussana sus. Ee, videoda yükleme. <laughs> Ee, biraz e, şey video durmadım. Neyse bu kalmasın oğlum. Siz bunu izlemeyin bence. Ee, oğlum, ben bu videoyu nasıl ayrıştıracağım şimdi? Neyse. Biraz sinirliyim de o yüzden. Ee, bir yerlerde neyse. Aldık aldık aldık. Aa! Botlar ölmek. Öldük ya. Abi botlar karşı biz nasıl ölebiliriz ya? Neyse. seksen kupa oldu karakter. İyi. İyi bir kupa oldu. Neyse. Ee, şöyle Oğuzhan. Bonnie'yi seçsin ya. Bonnie'yi seçsin. Geldik. Vallahi video ben bilmiyorum. on beş olabilir. Gördüğünüz gibi hesap. E, kulübe de katılabilirsiniz. Ama bence katılmayın çünkü sizi atabiliyoruz. Çünkü öyle oluyor. E, neyse. O kit ne abi? Kit ne ya? E, arkadaşlar e, on dakika yapacağız. Maalesef yapacağız. E, vallahi bilmiyorum ama on dakikadan da fazlasını yapabilirim. Vallahi. Ne diyeyim? on üç. Ne diyeyim? on iki. Öyle yaparım işte. Şunları alalım. Ya ya bunlar bot ki oğlum. Bunlar bot bot. Aldık. Güzel. Güzel başladık. Gel sen de. Bu zaten kolay, tamam olur. Ee, başka kim var? Ana hesabı da e, videonun en son kısımlarında falan gösteririm. Ee, şimdi adamların ağzını kırmamız gerekiyor adam, ama adamlar nerede? O lazım. Mesela şu Grom nerede ya? Grom'un var ya. Ama bunlar bot. Aldık, güzel. Güzel. Ya da en sonlarda göstermiyor. Ben göstereyim. Şöyle göstereyim bir. Ee, e, Oğuzhan bir beklesin biraz. Ana hesabı göstereyim. Ana hesabım gördüğünüz gibi. Evet. Gördüğünüz gibi ana hesabı. Bakın ana hesabı hem Morse bin kupa yaptım hem de ünvanını aldım. Güzel bir ana hesabım işte. Gördüğünüz gibi. Neyse devam edelim. Hemen hazır versin.
Neyse boş ver. Bir şu resmi şey gitsin. Kaldıramıyoruz ki. Neyse boş ver, böyle kalsın zaten. Ay, bu sefer evet kolaydı. Zaten. Ee, Yiğit olmadığı için Yiğit, siz onu takip edin. Ben onu e, açıklamaya falan koyacağım. Takip edin. Çocuk elli abone olmak istiyor. Haberiniz var mı? Ben de elli abone olmak istiyorum. Siz niye abone olmuyorsunuz? He, olmak elli abone olayım yeter ya. elli abone abi, elli elli. elliden başka bir şey istemiyorum abi. Bak şurada bak çocuğun iki abonesi kaldı. Benim kaç kaldı lan? Benim kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Bak benim yedi abone kaldı. yedi kişi var ya. Bu vid şey video izliyor ama abone olmuyorlar. Oğlum abone olun da ben elli takipçi olayım ya. Allah, sizden başka ne isteyeyim oğlum? Yani sizden başka yani like mı atın diyeyim yani arkadaşlar yani ben bir tek elli abone yapın yeter. elli abone, elli abone bak elli abone. Tamam mı? Ben öyle istiyorum abi. Vallahi ben bilmiyorum. <sighs> Başını seçelim. Ya seçeceğimiz bir karakter yok ki. Evet, Primo olmaz. Eee Colt olmaz ya, Colt olmaz. Otis. İşte burada efsane bir yaz yazmıştı. Bu karakter çıkmıştı. Güzeldi. Kullan bence. Ama ben bu hesapta Otis'i çok fazla da kasmıyorum. Biraz kasıyorum o kadar. Üf, vallahi ben bilmiyorum ama e, videoyu yavaşça bitireceğiz az sonra. Ya çok uzun zamandır oğlum video atamıyorum. Neyse artık atacağız. Artık atacağız. O Yiğit'i de takip edin. Yani beni de takip edin. Bak yedi abone kaldı. Onun da iki abonesi kaldı. Toplama yaptığımız zaman dokuz abone. Bizden dokuz abone abone olun yeter yani. Yani her gün ben kırklarda çıkıyorum ama ben kırktan sıkıldım artık. elli yapın oğlum. Adamların abonesi elli oluyor. Bizimki elliden e, şey kırktan başkası olmuyor. Bazen abone düşüyoruz oğlum. Bu nasıl bir zeka ya? Bu nasıl bir abonelik zekası oğlum? Allah Allah. Yok abi. Olamadık ya. Ama boss gelecek. Az sonra boss gelir zaten. Ya bir kez de oynayalım sonra bitirelim ama ben bilmiyorum vallahi.
E, vallahi ben e, on dakika üstü bitireceğim. Çünkü zaten bakın gördüğünüz gibi saniye e, tamı tamına dokuz dakika e, kırk saniye oldu. Ya ama ben bunu e, belki bilmiyorum ama on birinci dakikada gelince bitireceğim. Bay bay yapıp. Ya on beş dakika yapayım dedim. E, sıkıldığım için yapamadım. E, ya abi donuyor ya internet. Evet arkadaşlar geldik. E, ya rastgele buldum da biraz e, şey oldu az önce. Ağzımı kırdım zaten. Bunlar bot. Oğlum bu şey Barley vuruş yapıyor ya. Vallahi yapıyor. Evet, bir videonun sonuna geldik. Bir videonun sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize bay bay diyoruz. Ee, çok güzel bir video oldu. Çok uzun zamandır video atamadım. Ee, arkadaşlar bir de e, ana hesabını göstereyim. Ana hesabı en son yirmi sekiz K'ydı. Şimdi neyse. Şimdi otuz üç K değil. Onu nasıl lan, ben bazen karıştırıyorum da. Arkadaşlar otuz beş K. Ee, otuz üç K sanırım çünkü orada otuz üç yazıyor gibi ama otuz beş. Gizemli stratejisinden bok çıktı yine. kırk bine devam ediyoruz. otuz bine ee, şey Jesse'nin destansı kostümü çıktı. Siyah olan. Ve arkadaşlar video bitti. Hadi bay bay.